Hı hı. Anlıyorum.
Seni yalnız bırakmamalıydım ben.
Ya kendini böyle suçlama ama.
Görüşürüz. Profesör Doktor Akın Topuz'la görüştüm. Buraya geliyor. Gerekirse tetkikleri kendisi yeniden yapacak. Adli duruma karşı da Emniyet Müdürlüğü'nü aratıyorum. MOBESE kayıtları incelensin.
Ay Rana abla, ifadesini alırlar mı dersin?
Onu hallederiz. Sevilay eve çıktıktan sonra eve gelip ifadesini alırlar.
İfadesi alınacak biri varsa seninle aynı evde yaşıyor. Bizim adresi ver.
Ali, yeter artık. Bu saçmalığı burada noktalayalım. Böyle zamanlarda aile gibi davranmamız gerekir. Düşman gibi değil.
Aile. Aile benim için ne biliyor musun? Dört harfli bir kelime.
Ali'ciğim, annen gayet iyi. Ona odaklanmaya çalış lütfen. Artık sakinleş. Haluk, biz bir konuşalım istersen.
Ben de bir kahve alayım.
Geçmiş olsun Ali'cim.
Ona biraz zaman ver lütfen.
Neden?
Üzerine gitme lütfen. Bunu ablan olarak rica ediyorum senden.
Durumu nasıl?
İyi.
Nasıl olmuş?
Birileri evine girmiş sanırım. Polis şimdi inceleme yapıyor evde.
Yardıma ihtiyaç var mı?
Her şeyi ben hallediyorum. Bence siz gidin Haluk. Ali'yi daha fazla provoke etmeyelim.
Annen iyileşecek. Merak etme.
İlgileniyormuş gibi yapmak zorunda değilsiniz.
Ali'cim ben babanla evlendim. Seninle aynı evde yaşıyoruz. O da senin annen. Gayet de ilgileniyorum. Özellikle senin üzülüyor olmanla daha çok ilgileniyorum.
Siz iyi birisiniz. Bunun farkındayım. Aşağıdaki tavrım size değildi. Hiçbir şeyin farkında değilsiniz. Size acıyorum.
Bu ne demek şimdi Ali? Evet, çok talihsiz bir olay yaşandı. Bunun sebebi nasıl Haluk olabilir ki?
Ben sebebi dedim mi? O yaptı diyorum.
Ali'cim ne demek istiyorsun? Açık konuşur musun benimle?
Annemi babam dövdü. Anladınız mı şimdi?
Bu yaptığının bir bedeli var biliyorsun değil mi?
İnan her saniyesine değdi Haluk.
Ondan uzak durun.
Güneş. Hadi gidelim.
Bir dakika.
Ali yeter.
Yarın annem uyanacak. Soracağız bakalım ne olmuş, ne bitmiş. Her şeyi anlatacak. Her şeyi.
Sor tabii oğlum. Sor. Polisler de soracak. Gerçekler aydınlanacak. Bir bir ortaya çıkacak sen. Hiç kendini üzme. Oğlum benim. Üzülme. Geçmiş olsun. Hadi.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir gülsen, güneşe baksa, bir yanına.